Ekospor'dan merhabalar. UEFA bugün Avrupa futbolunun geleceğini belirleyecek olan Avrupa futbol paydaşlarını bir araya getirmek ve herkesin yararına oyunun geleceğini güçlendirmek için bir dönüm noktası olan istişare sürecini başlatıldığını duyurdu. Önümüzdeki aylarda Avrupa futbolunun geleceğine ilişkin sözleşme, uzun vadeli politika ve yönetim reformlarını tartışmak üzere ulusal futbol federasyonları, ligler, kulüpler, oyuncular, antrenörler, taraftarlar ve temsilcilerini bir araya getirecek. UEFA, Avrupa futbolunun sürdürülebilir ve kapsayıcı toparlanmasının ve büyük paydaşlarıyla birlikte geleceğinin temellerini atmayı amaçlamaktadır. Hareket, Avrupa'nın değer odaklı, dayanışma temelli ve açık Avrupa spor modelini koruyan uzun vadeli çözümler sunmak kararlılığını altını çiziyor. Sözleşmenin paydaşlara danışma süreci, Avrupa'nın kolektif iradesinin ve kararlılığının oyunun geleceği ve nasıl yürütüleceği üzerinde doğrudan etki yapmasını sağlayacaktır. UEFA, oyunun yapılarını ve mirasını gelecek nesiller için koruma ve muhafaza etme sorumluluğuna tamamen bağlıdır. Sözleşme, Avrupa'daki tüm futbol piramidinin kısa ve uzun vadeli olumlu gelişimini sağlamak için üstlenilebilecek hızlı, somut, işbirliğine dayalı ve kapsamlı eylemler üzerinde tüm paydaşlar ve ortaklıklarla birlikte çalışmaya odaklanacaktır. Bu kriz tarafından açığa çıkarılan ve tüm ekosistem için riski artıran üst profesyonel katmandaki önceden var olan ve ortaya çıkan sorunlara ve tehditlere özel odaklanmayı içerecektir. Sözleşme somut olarak daha fazla istikrar için dört temelde ilerlemeyi sağlamak ve Avrupa futbolunun ileriye dönük gücünü desteklemeyi amaçlamaktadır. Buna göre Avrupa futbolunda mali sürdürülebilirlik ve sorumluluğun sağlanması, rekabet gücünün dayanışma ve dağılımlarının oyuncu gelişiminin güçlendirilmesi, yurt içinde ve yurt dışında daha tutarlı iyi yönetişim önlemleri oluşturmak, kadın futbolunun gelişimini ilerletmek ve statüsünü her düzeyde yükseltmek olacaktır. UEFA'nın Avrupa Birliği ve Avrupa Konseyi ile uzun süredir devam eden ortaklığına dayanarak bu kuruluşlar konvansiyona gözlemci atamaya davet edileceklerdir. FIFA diğer bölgesel konfederasyonların katılımı da benzer bir şekilde karşılanacaktır. UEFA Başkanı bu konuda açıklama yaparak bu sözleşmenin tüm Avrupa'daki futbolun çıkarına yönelik eylem ve dayanışma olduğunu ve bunu gerçekleştirmeye odaklanacaklarını ifade etmiş oldu. İlk danışma turu UEFA Avrupa Futbol Şampiyonası'nın son haftası ile birlikte Temmuz 2021'de gerçekleşecek. Eylül 2021'de ikinci bir danışma turu gerçekleştirilecektir. Avrupa futbolunun geleceğine ilişkin sözleşme, Türk futbolunu nasıl etkileyeceğini önümüzdeki günlerde hep birlikte görmüş olacağız.